Bu caminin Bilal-i Camii,
Rabah el-Habeşi.
Bilal-i Habeşi.
Bilal.
Hazreti Bilal-i Habeşi'nin ismini vermişler. Buranın suyu eksik, Allahu alem. Geri yani içeride daha neleri eksik onu da bilmiyoruz açıkçası. İnşaatı devam eden bir yer de var. Hakan kardeşimiz, Hakan Kolay kardeşimiz, abisi Murat Kolay adına, yani namı diğer bizi tanıyanlar öyle tanırlar, onu da öyle tanırlar. Leylek Murat adına hayrat yapıyor. Bir kuyu açtırıyor. Ne diyorsun? He. Burayı kapatalım mı diyor. Yardım edin diyor.
Kuyuları bitirelim. Kuyu finish. Para. Yes. Yes, inşallah.
Before this finish for water.
İnşallah.
After inşallah together friend speak. After inşallah, inşallah Rahman. Ecmaîn inşallah. Şimdi buranın da yardımı için ekstra yardım istiyorlar. Buranın etrafını kapatmak için, çatısını falan kapatmak için. Biz de arkadaşlarımızla ekstra görüşmeler yapalım. Belki daha hayra vesile olmak isteyen olursa onları da hayra ortak edelim diye söyledik. İnşallah Azze ve Celle, Allah Azze ve Celle hepimizin hayrını, hayratını kabul etsin. Selamun Aleyküm. Görüşmek üzere inşallah. Şu hafız kardeşlerimiz maşallah güzel Kur'an okuyorlar.